Geçenlerde Sunta MDF Derneği Başkanı ben Haluk Yıldız Bey ile görüştüm. Yaklaşık bir saatin üstünde baş başa bir görüşme yaptık. Şunu söyledi bana, bu bütün mobilyacıları ve mobilya alacakları çok ilgilendiren bir konu. Bu saatten sonra içeride bizim daha önceden yaşadığımız ham madde bulma sorunlarını yaşamayacağız. Bunun bir kere taahhüdünü verdiler. Artık mobilyacı ham madde bulmakta Sunta MDF sorunu yaşamayacak. Bununla birlikte dolar bazında fiyatların da daha fazla artmayacağını söylediler. Bu da çok önemli bir veri.
Koray Bey, bunu ama şimdi bu taahhütü neye göre veriyor kendisi?
Şimdi
Yani baz senaryo ne orada? Mesela çünkü aramalı ithalatında fatura her gün artıyor. Gelen ödemeler dengesi cari açık rakamlarından da görüyoruz.
Evet.
Hangi ülkelerden bunları ithal ediyoruz? Ve bu sorunun yaşamayacağı yargısındaki temel varsayım ne?
Hemen söyleyeyim. Şimdi bir kere ham maddeyi bulmayla ilgili sorunlarımız çok ciddi ihracat yaptıkları için kaynaklanıyordu. Sizlerin aracılığıyla biz bunu sürekli dillendirdiğimiz noktada biliyorsunuz ihracat yasağı gelmişti. Şu anda ihracat yasağı kaldırıldı. Sunta MDF fabrikaları ihracat yaparken iç piyasayı geride bırakmayacak, arz talep dengesini bozulmayacak şekilde ihracat yapacaklarını taahhüt vermiş oluyorlar. Bu değerli. İkincisi, Sunta MDF'nin ham maddesini de biz zaten Türkiye'de kendi ormanlarımızdan karşılıyoruz. Kendi ormanlarımızdan karşıladığımız noktada enerji, işçilik vesaire kısımlarının zaten döviz bazında baktığınız zaman artışları 3 aşağı 5 yukarı denk geldiği için bunların çok üstünde bir artış biz öngörmüyoruz diyor. Tabii bu anlattıklarım hep normal şartlar altında. Yani çok ekstrem durumlarda tabii ki onların da yapacağı bir şey olmaz. Dolar bazında yine artışlar olabilir. Ama ve lakin bizim şu andaki ham maddeyle ilgili döviz bazında biz dengelenme yaşandığını ve bu saatten sonra da dengelenmenin üstünde bir fiyat artışı olmayacağını düşündüğümüzü söylediler bize. Ben üçüncü olarak şu soruyu sordum. Dedim ki şu anda ham madde fiyatları çok ciddi artmış vaziyette. İnsanlar mobilyaya ulaşmakta zorlanıyor. Enflasyon paketinde en çok fiyat artan ikinci ürün neredeyse mobilya oldu. Bunun yavaş yavaş aşağıda çekilmesi lazım. Mobilya ulaşılması zor bir ürün şu anda. Bana Haluk Bey şunu söyledi. Türkiye'de biz ormanları Orman Genel Müdürlüğü'nden alıyoruz dediler. Orman Genel Müdürlüğü çok kısa vadede neredeyse bir yılda 5-6 kere zam yaparak bizim almış olduğumuz ham maddenin fiyatını çok çok arttırdı. Sizin yaşadığınız Sunta MDF'deki dolar bazındaki artışın en büyük temel nedeni de bu olduğunu söyledi. Biz buradan yine sizler aracılığınızla da Orman Genel Müdürlüğü'ne ham madde kısmında bu Sunta MDF üreticilerin bu sıkıntısını da yeniden dillendirmiş olalım ki oradaki artış silsile hepimizi etkiliyor. Onun makul seviyelerde olması lazım. Türkiye'nin ormanlarını biz Sunta MDF üreticilerine verirken fiyatını da makul derecede arttırmamız lazım ki evlenecek bir insan mobilya bulmakta zorlanmasın. Bu çünkü dediğim gibi üretim kısmında da Sunta MDF'cilerde 50 bin kişi var.
Peki.
Bizde 300-350 bin kişi var. Direkt sektörleri de etkiliyor, ihracatımızı etkiliyor. Dediğim gibi yuva kuracakları, çocuğu olacakları ya da firma kuracakları da direkt etkileyen bir durum.